Herkese merhaba dostlar. <clears throat> Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün elli milyonluk üç el deneyeceğiz. Şansımızı zorlamaya devam ediyoruz. Bakalım bu sistem bize gülecek mi? Bizi de görecek mi? Ne çektik? Sarı on iki. Çiftimiz dört. Seri açma ihtimalimiz az da olsa var. Şimdi şu yediler per, dokuzlar per, başka da bir şey yok. Seni daha yeni attım be dostum. Dün gece biliyorsunuz canlı yayında dört yüz milyon, hatta dört yüz elli milyon çip yaptık. Ee, gayet de güzel şansımız vardı dün gece. Abi şimdi mi geliyorsun sen ya? İşte şansımızı tekrar zorluyoruz, deniyoruz. Kırmızı on ikili de çıktı. Çift de gelmiyor, seri de gelmiyor. Ne anladın sen bu işten? Bak ben bunu alırım, çiftimi açarım. Hiç risk atmaya gerek yok. Ne atsak ki bu adama? Bu adam gerçi açabilir de ya. Umarım güzel o mavi on biri Harun çekmemiştir. Yoksa içim gider. Parçalanırım. Ama riske atmak istemedim açıkçası ya. Hani taşlarımız güzeldi ama gelmeme ihtimali çok yüksekti. Harun ne çekti meraklar içerisindeyiz ama Harun cevap vermiyor. Çok güzel taş. Sistem sen niye bunları böyle per yapmıyorsun da gidip altılı yedili yapıyorsun acaba? Bir el daha dönelim.
Bu Kenan bize bir saatte okey atmadı be. Lan Kenan onlu değil be. Bir saatte okey ya. Böyle kaç yapıyor? yüz yirmi bir. Hadi bakalım bir tur daha bekleyelim ya. Taşlarımız güzel. Şimdi şöyle bakınca dörtlüyü attık. Atmak zorunda kaldık. Keşke on ikili mi atsaydık acaba ya. Bak ya adam yüz yirmi dokuz açtı. Kenan ne atacak? Hadi Kenan. Hadi Kenan be. Dörtlü attıktan sonra mı dörtlü atıyorum be dostum? Şuna bak ya. Gelmedi yemin ediyorum. Biz boşuna bu eli açmadık. Ona yanıyorum ya. <clears throat> Açık eli açmadık. Neden? Niçin? Bilmiyorum. Şu adamın eli güzel bak, bu Kenan'ın. Bir on üçlü atsa bize var ya çok güzel olacak ya. Yapma ya. <clears throat> Şuna bakar mısınız ya? Gözünü seveyim sistem ya. Açmadık boşu boşuna. Vallahi yüz otuz altı ya. Hay ben şansıma tüküreyim ya. Abi harbiden ben de bazen saçma oynayabiliyorum. Gerçekten. Şöyle bakar mısınız ya? Açmadık taşlar güzel diye. Hani bir tur dönse bu el yüzde yüz biter. Hani illaki adam bir taş atar bana. Yok ya gerçekten bazen ben bile salakça oyun oynayabiliyorum ya. Elimizdeki oyundan da olduk. Şaka gibi sistem el veriyor adama ya. Üç tane çiftimiz var. Bak adam bize sallıyor ama açarımız yok.
Biz öyle boşuna açmadık ya. Ha, gerçi kim olsa açmazdı diye tahmin ediyorum. Çünkü taşlar çok güzeldi. Adamın eli güzel belliydi zaten de dedim eh, belki bir on üç falan sallar bize diye tahmin ettim. Sallamadı. Abi dört çift çift açarsak ikinciyiz, açamasak oyun gitti. Evet Kenan. Kenan bir çift ya. Alan Kenan. Şimdi skora bakayım, yüz on altı sayıdayım ben. Açamasam ikincilik de gidiyor. Taş geldi. Açıyoruz. Şöyle açtık. Şu dörtlüyü atarsak. Neyse bari ikinciliği kurtarırız belki ya. Aynen ikinciliği kurtardık. O da güzel. Harbiden bazen ben de saçma sapan oynayabiliyorum. Arkadaşlar can, e, bundan sonra canlı yayınlarımızı cumartesi ve pazar günleri açacağız. Saat on buçuktan sonra haberiniz olsun. Hepinizi bekliyorum. Ee, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cümleten bol şanslar.